İntikamını alacağım, onu söylüyorum. İstersen basının önünde söyleyeyim.
Tamam, aç kamerayı söylesin. İntikamını alacakmış. Ha, intikam mı alacaksınız benden?
Azdan az gider, çoktan çok gider.
Ya benden intikam var.
Abidik gudibidik yazıları yazmandan usandım.
O on iki on üç tane kolun patlak değil mi? Yalan haber mi yap?
Yalan haber yaptım. Patlak hiçbir kolon yok.
Görüntüler?
Güçlendirmek için onu yaptılar.
Ama cimciklemek erkekliğe yakışmaz.
Lan ne cimcikliği? Lan ne
Sen erkek adam değil misin cimcikliyorsun?
Ben bilmiyorum nasıl adam oldu.
Ay niye kolumu cimcikliyorsun?
Yok, yalan söylüyorum.
Erkek adamsın. Bak yaşına saygıyım.
Yalan söylüyorum.
Yalan söylüyorsam adliye orada mahkemeye ver. Ben de fotoğraflarıyla ispat edin beyefendi.
Elinden gelen ardına koyma, seni zikredeceğim.
Tehdit ediyorsun beni. Kamera kayıtta.
Ben öyle bir şey demedim. Ben öyle bir şey demedim.
Kayıtta. Şimdi dedin. Seni zikredeceğim dedin.
Ben öyle bir şey demedim.
Kamerada kayıtta.
Yalan söylüyorum.
Kamerada kayıtta. Yemin et.
Yalan söylüyorum.
Yemin et.
Hem vallahi hem tallahi.
Haca gidip geldin ha.
Ben bilmiyorum hacı.
O yedi yüz bin kişinin babalı boynuna senin.
Senin boynunu.
Yok senin boynuna.
Geçmişin Rahmet sen.
Ha. yedi yüz bin kişinin babalı boynuna. Reklam parası teklif ettiler. Mado'dan gel ye iç dediler. Kabul etmedim diye bana bu iftirayı atıyor.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor, yalan söylüyor, yalan, yalan söylüyor, yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Benden intikam alacakmış. Benden yaşı büyük, saygılıyım. Benim adım da Tufan Adıyaman. Ben yalan söylüyorsam adliye orada. Bu beyefendi kolumu cimcikliyor.
Yalan, ben öyle bir...
Erkeğin yapamayacağı bir şey. Kol cimlik, cimciklemek ne demek? Beni kulağımda senin yanına bırakmayacağım diyor bana. Ben de buradan savcılığa suç, tabii gücümüz yetmez. Bunlar zengin. Maraş'ın kodamanları, her tarafta malları var.
Gel gel başka bir şey. Mado'ya güç yetmez, Mado'ya...
Evet yetmez.
Yani terbiyesizlik bu.
Size yetmez.
Bu bir terbiyesizlik.
Size yetmez güç.
Yani oradaki kolonların neyini biliyorsun?
Her taraf sizin.
Oradaki kolonlar...
Öbür tarafa ne götüren oldu? Öbür tarafa götüren oldu mu bir şey?
Senin...
Mado'nun sahibi arkadaş. Bu güç, kuvvet, para bunda. Tamam mı? Bu her her yere hakim olacağını zannediyor. Ma Atilla mı? Neyse ismini de bilmiyorum. Kahramanmaraşlı'nın yanında olmayan bu şahsiyet beni tehdit etti. Benden intikam alacakmış. on iki on üç tane on dört tane kolonu patlak. Bana diyor ki sen yalancısın. Ben senden intikam alacağım diyor. Alsın benden intikam. Ben yedi yüz bin kişinin vebaline ortak olamam. Bana reklam teklif ettiler, kabul etmedim. Mado'da gelsin yedin iç, içsin dediler, kabul etmedim. Çünkü ben yedi yüz bin kişinin vebaline ortak olamam. Benim yanıma bırakmayacağını söyledi. Bırakmasın. Biz doğruların yanında olmaya, doğruları savunmaya devam edeceğiz. Bak morarık gözüküyor mu?
Evet evet.